Sinop, Karabük, Kastamonu, Bartın, Zonguldak, Düzce ve Bolu'yu vuran sel felaketinin ardından bölgeye gelen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Düzce'de incelemelerde bulundu. Günün sonunda ise Bakan Soylu Düzce'de açıklamalarda bulundu. Sel afeti ile ilgili gelen uyarılardan sonra tüm kamu kuruluşlarının alarm haline geçtiğini hatırlatan Bakan Soylu sözlerini şöyle sürdürdü.
Hem tüm illerle yaptığımız değerlendirmeler çerçevesinde hem kendi görgülerimiz çerçevesinde şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Gerek altyapı hasarları açısından, gerek tarım hasarları açısından yol, köprü, su gibi özellikle köylerimizin, kırsalımızın ve şehirlerimizle köylerimiz arasında olan altyapıların hasarı açısından gün geçtikçe tablo ağırlaşmaktadır. Yani bunu altını çizerek ifade etmek istiyorum. Çünkü bugün Düzce'de gördüğümüz tablo hakikaten endişe vericidir. Çünkü sadece Gölyaka'da 5000 dönüm arazinin hem de şu anda tarımla ilgili ekili olan arazinin sular altında olduğunu, Düzce'de toplam 21.000 dönüm bir arazinin ekili bir arazinin şu anda sular altında olduğunu söyleyebilirim. Bu önemli midir? Evet, hem ürün açısından önemlidir, hem araziler açısından önemlidir. Elbette ki 5000 dönüm dediğiniz zaman yani değerlendirilmesi açısından söylüyorum. Sadece Gölyaka ile alakalı ki Akçakoca'da da var. Yine merkeze bağlı, Düzce merkeze bağlı alanlarda da var. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. En son Marmaris'teki yangının ölçütü kadar. Bu saat itibariyle 200'ün üzerinde jandarmamızdan biraz daha takviye aldık. Hem dalgıçlar hem diğer arama kurtarma personeli olmak üzere 200'ün üzerinde arama kurtarma personeliyle bu arama çalışmalarını inşallah gerçekleştirmiş olacağız. Hem ailelere geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum ve yine <clears throat> aynı zamanda hem metanet diliyorum hem de sabır diliyorum. Çünkü bunu birçok kez yaşadık. Hakikaten aileler için ve yakınları için zor bir dönem. Allah sabırlarını artırsın. Arkadaşlarımızın da gayretlerinin karşılığını alabilsinler diye temennimi ve duamı iletmek istiyorum. Bu esnada yine Düzce'ye mahsus farklı bir durum söz konusu. O da yine Düzce'de Düzce Belediye Düzce'mizin Suyunu temin eden ana isale hattında 4 kilometrelik bir kopukluk meydana geldi. Yaklaşık 24 saat önce, yani dün meydana geldi. Ve Allah razı olsun büyük bir gayretle Düzce Belediye Başkanımız, Sayın Bakanımız, İller Bankamız ve bütün SEDAŞ, yani bütün kurumlar, bütün kuruluşlar el ele vererek trafosundan borusuna kadar, teknik bütün desteğine kadar inşallah bu gece yarısına kadar bu Düzce'nin suyunu verebilmesi için ki 24 saatte 4 kilometrelik isale hattının kopup da suyun verilmesi konusu da esas itibariyle diğer örneklerinde birçok yerde yaşadığımız için kolay bir iş değildir. Onun için bütün arkadaşlarımızdan Allah razı olsun. Hem Düzceli hemşerilerimizi daha fazla sudan mahrum bırakmamak üzere yaptıkları çalışma kayda değer bir çalışmadır. Elbette ki köylerde, diğer noktalarda ciddi bir hasar var. Burada da söyledik, kaymakamlarımız, il özel idaremiz, ilgili kurum ve kuruluşların tamamı, karayolları, DSİ hem köprüler açısından diğer illerde olduğu gibi hem de yolların tahribatı ve hasarı açısından hemen kolları sıvamış durumdalar. İnşallah en kısa zamanda köylerin ulaşımı da sağlanacak. Su, elektrik gitmeyen ve su gitmeyen köylerimiz var ama bunların sayısı oldukça az. Özellikle elektrik gitmeyen köylerimizin sayısı şu anda 2 köy elektrik gitmiyor. 37 köyde su verilemiyor ama bu konuda İl Özel İdaresi ciddi bir çalışma ortaya koyuyorlar. Zannediyorum onlar da çok yüksek bir rakamdan aşağı bir rakama indirdiler. Onlar da yakın bir zamanda verebilecekler. Ve yine Düzce'ye mahsus bir durum daha söz konusu. O da Düzce'nin tam merkezinde bulunan TOKİ'nin yaptığı yaklaşık 70 blokluk ve 1220 dairelik alanda elektrik saatlerinin bulunduğu noktaları suyun basması sebebiyle bir elektrik kesintisi oldu. Orada da elektrik idaresi ciddi bir çalışma ortaya koyuyor. Şu ana kadar 70 bloğun 56 bloğuna elektrik verdiler. 14 blokta bir elektrik kesintisi söz konusu ama dönem dönem elektrikle suyun temasından kaynaklanan bir sıkıntı da söz konusu olmuyor değil. Ancak onu da aşmaya çalışıyorlar. Elbette ki bu Söylediklerimin yanı sıra bir de yani kayda değer olduğu için söylüyorum, önemli olduğu için söylüyorum. 3 tavuk kümesi ve 105 bin tavuk telefi söz konusu oldu. Elbette ki onlar da bizim canlarımız. Tabii bu arada doğanın içerisinde ne kadar bir kayıpla karşı karşıyayız. Şu anda bunu hesap edebiliyor değiliz. Sular çekildiği andan itibaren zannediyorum tarım hasarlarla ilgili çok daha net bir tabloyu ortaya koyabileceğiz. Bütün illerimizde ciddi bir çalışma söz konusu ve inanıyorum ki vatandaşımızın evleriyle ilgili mağduriyetlerini de hem hasar tespitler hem işyerleriyle ilgili zarar tespitler konusunda da arkadaşlarımız, ilgili çalışma grubumuz, defterdarlığın başında bulunan çalışma grubumuz çalışmalarını sürdürüyorlar. El birliğiyle karşı karşıya kaldığımız bu süreçten de çıkabileceğimize olan inancımız tamdır.